Aracılığıyla bizim yüreklerimizde değişim yarat diye dua ediyorum. Ve Rab zihinlerimizi, yüreklerimizi aç diye dua ediyorum. İsa Mesih'in adıyla amin. Amin. Bugün Filipililer mektubunu incelemeye devam edeceğiz hep beraber. 4. bölümü, son bölümünü. Daha önce belki de birçoğumuz mektup almış olabilir ya da mektup yazmıştır. Tabi artık çok fazla kullanılmıyor çünkü internetin çıkmasıyla, işte sosyal medyanın gelişmesiyle çok fazla kullanılan bir yol değil haberleşmek için. Ama özellikle bizler ilk kiliseye gittiğimizde o dönemlerde mektuplar çok fazla kullanılıyordu kiliseler aracılığında, aralarında ve hayati bir önem de taşıyordu onlar için. Çünkü kilisenin bütün temelleri aslında bütün o öğretiler, bütün anlatılmak istenen şeylerin hepsi mektuplar aracılığıyla o insanlara ulaştırılıyordu. Ve Mesih'in müjdesine iman eden cemaatlerin gelişmesi için de bu mektuplar kullanılıyordu, çoğaltılıp gönderiliyordu bütün cemaatlere. Ve bugün de bizler günümüze geldiğimizde bu mektupları okuyup tekrar tekrar ilk kilisenin nasıl olduğu ve bize Tanrı'nın ne anlatmak istediğini öğreniyoruz. Ve genellikle bu mektupların son kısımlarında, normal mektup yazdığımızda aslında son kısımlarında bizler bir genel toplama hem ne anlattığını, işte hem de o son öğütleri okuyoruz, hem de orada bulunan kişilere selam söyleyerek son buluyor mektuplar. Filipililer mektubunu da Pavlus aynı şekilde bitiriyor. Son öğütleri ve selamları ile bu mektubu sonlandırıyor. Ve bu son öğütler genel olarak aslında mektubun özeti gibi, anlatılan her şeyin toplanması ve özet olarak okuyucuya sunulduğu yerler. Pavlus bu bölüm içerisinde çokça tekrar ettiği şeyleri tekrar tekrar Tanrı halkına önemli olarak gördüğü yerleri hatırlatıyor. Ve Tanrı halkının bunlara özenle ve önemle uymasını istiyor. Şimdi bölümü okuyalım, 4. bölümü. 1-4 ayetleri okuyacağım ilk başta. Kutsal kitaplarda sayfa 1263'te bakmak isterseniz. Şöyle başlıyor. Bu nedenle ey sevgililer, sevincim, başımın tacı, içten özlediğim sevgili kardeşlerim. Böylece Rab'de dimdik durun. Evodia'ya rica ediyorum. Sinti'ye rica ediyorum. Rab yolunda aynı düşüncede olun. Evet, gerçek yoldaşım, sana da yalvarırım, bu kadınlara yardım et. Çünkü onlar benimle. Clement'le ve Adları Yaşam kitabında bulunan öbür meslektaşlarımla birlikte müjdeyi yaymak için mücadele ettiler. Amin. Üçüncü ayetler. Evet, burada Pavlus kardeşlerine seslendiğinde onlara sevgililer olarak sesleniyor. Böyle bir sevgi besliyor onlara karşı. Büyük bir sevgiyle sesleniyor. Ve bu sevgiyle onların bu dünya içerisinde dimdik durabilmesi için sesleniyor.
Onların ihtiyaçlarını biliyor. Çünkü onlar mektubun önceki bölümlerinde de okumuştuk, bahsetmiştik. Mesih'in çarmıhına düşman olan kişilerin arasında yaşıyorlar. Bugün de dünya çok farklı bir konumda değil, ya da çok değişmiş değil aslında. Bugün de Tanrı halkı dünyanın birçok yerinde zulme uğruyor, büyük baskılar görüyor. Yani Mesih'in müjdesine, çarmıhına düşman olanların içerisinde yaşıyoruz bugün bize dünya içerisinde. Ve baktığımız zaman da genel olarak birçok kişinin Mesih'in çarmıhından rahatsız olduklarını da görüyoruz. Düşmanca davranışlar sergilediklerini görüyoruz. Bunun için o zaman nasıl imanların bir duruşa ihtiyacı varsa bugün bizim de aynı şekilde bir duruşa ihtiyacımız var. Ve Pavlus'un bu çağrısı, mektup içerisinde yazdığı birçok çağrı evrensel bir çağrıdır. Ama Pavlus'un bunun yanında o kilisedeki iki kardeşe bir çağrısı daha var. İki kardeşin ismini veriyor. Bizim daha birçok mektupta geçmeyen, önceki mektuplarda geçmeyen ya da bölümlerde geçmeyen. Ve mektupta iki imanlının onların arasındaki bir anlaşmazlığın düzeltilmesini istiyor Pavlus. Yerel kilisede böyle bir uyumsuzluğun olması, bir anlaşmazlığın olması kilise arasındaki birliğin bozulmasıdır baktığımızda. İmanların arasında, yani bugün de Hristiyanların arasında bir, özellikle yerel kilisede bir aile birliği olması gerekiyor. Bu birlik içerisinde tabii ki bizlerin düşündüğü farklı konular, farklı karakterlerimiz, farklı yapılarımız var. Ama bizi birleştiren, bizi bir araya getiren Mesih'in çarmıhıdır. Mesih'in çarmıhı üzerinde yaptığı eylemdir. Bugün Mesih'in çarmıh üzerinde yaptığı eylem olmasaydı bizler bir araya gelmeyecektik büyük bir ihtimal. Ama onun çarmıhı sayesinde, onun yaptığı eylem sayesinde bugün bizler burada bir aradayız. Ve burada bahsedilen şey de o anlaşmazlıktır. Pavlus bu aile yapısına bu tarz bir bölünmeyi uygun görmemektedir. Hepimiz Mesih'te kardeşleriz. Hepimiz Mesih'te bir aileyiz. Bizi bir araya getiren şey onun bizlere gösterdiği sevgi dolu, sevgi dolu lütfudur. O zaman bizler bölünmelere, ayrılıklara değil, Mesih'te bizi bir araya getiren şeylere odaklanmalıyız. Onun bizi bir araya getiren sevgisine odaklanmalıyız. Mesih'in günü geliyor. Buna mektubun birçok yerinde vurgu yapılmıştı. O zaman bizler o günü bekliyoruz. Mesih'in ikinci gelişini bekliyoruz. Bugün onun için de dua ettik dua zamanında. Bizler o günü beklerken bir arada birlikte o güne odaklanmalıyız. Mesih'teki birlikteliğimize odaklanmalıyız.
Ve metni okuduğumuzda bizler aynı zamanda kilisenin doğasının ne olduğunu da görüyoruz. Bölünme yerel kilisenin doğasına aykırıdır, evet, ama Pavlus şöyle söylüyor 3. ayette. Evet gerçek yoldaşım, sana da yalvarırım, bu kadınlara yardım et. Çünkü onlar benimle, Clement'le ve Adları Yaşam kitabında bulunan öbür emektaşlarımla birlikte müjdeyi yaymak için mücadele ettiler. Bugün kilisenin doğasında yardımlaşma ve müjdenin yayılması vardır. Kilisenin doğasını oluşturan şeyler budur. Müjdeyi yaymak, yardımlaşmak. Kilise Mesih'in ikinci gelişini beklemelidir ve ikinci gelişini beklerken müjdeyi yaymalıdır. Bunun için çabalamalıdır kilise, bir birlik içerisinde. O zaman son bölüme baktığımız zaman başlangıcına Pavlus böyle bir bölünmeye değiniyor. Bunlarla başlıyor. Önemli görüyor ve oradaki kardeşleri aynı ruhta dimdik durmaya çağırıyor. Aynı düşüncede birliğe çağırıyor. Bu iki kardeşin hangi sebeple fikir ayrılığına gittiğinden bahsetmiyor bizlere, değinmiyor mektup içerisinde. Ama bizlerin de yapması gereken Pavlus gibi böyle bir fikir ayrılığı, bölünme gördüğümüzde bunun iyileştirilmesi için çabalamalıyız. Kilisenin odaklanması gereken şey bir bölünme değil, bir birlik içerisinde müjdenin yayılması olması gerekiyor. Devam eden ayetlere baktığımızda 4-9 ayetlerine bakacağım. Rab'de her zaman sevinin. Yine söylüyorum, sevinin. Uysallığınız bütün insanlarca bilinsin. Rabbin gelişi yakındır. Hiç kaygılanmayın. Her konudaki dileklerinizi Tanrı'ya dua edip yalvararak şükranla bildirin. O zaman Tanrı'nın her kavrayışı aşan esenliği, Mesih İsa aracılığıyla yüreklerinizi ve düşüncelerinizi koruyacaktır. Sonuç olarak kardeşlerim, gerçek, saygıdeğer, doğru, pak, sevimli, hayranlık uyandıran, erdemli ve övülmeye değer ne varsa onu düşünün. Benden öğrendiğiniz, kabul ettiğiniz, işittiğiniz, bende gördüğünüz ne varsa onu yapın. O zaman esenlik veren Tanrı sizinle olacaktır. Amin. O zaman bizlerin bütün sevinci, bizlerin bütün sevinç kaynağı Rabbin kendisidir. Tanrı'nın kendisi bizlere bir kurtuluş sağladı. Mesih'in yaptığı eylem, onun çarmıh üzerinde ölmesi, 3 gün sonra dirilmesi bizleri kurtaran bir eylemdir. Bizlere kurtuluş sağlayan bir eylemdir. Ve bu eylem aracılığıyla Mesih bizlere büyük bir sevinç verdi. Bu sevinci ve kurtuluşu aldığımızda aynı zamanda bizler bir tanıklık veriyoruz. Bu tanıklığımız bütün insanlarca görülüyor, bütün çevrede görülüyor. Burada önemli olan noktalardan biri de bizler için bu sevinci aldığımızda bir vaat var, bir vaatler var. Hepimiz birçok konuda kaygılanıyoruz bugün.
Çok fazla kaygılandığımız konu var. Özellikle dünya içerisinde yaşadığımızda. Kaygılanmamız gerektiğini düşündüğümüz çok fazla konular oluyor. Bazen öyle bir noktaya geliyoruz ki bu kaygı durumları bizim hayatımızı yönlendiriyor. Hayatın içerisinde tabii ki kaygı çekmemiz çok normal. Birçok konuyla uğraşıyor olabiliriz, birçok durumla, sorunla ilgileniyor olabiliriz. Ama bizlerin imanlar olarak yapması gereken şey ne? Pavlus aynı zamanda bizlere burada bir reçete de veriyor. Nasıl bir yöntem izleyerek bu kaygıların hayatımızı yönlendirmesini engelleyebiliriz? Her durumda kaygılandığımız ne varsa bunların hepsini Tanrı'nın önüne getirerek, ona dua ederek, onunla paylaşarak kaygılandığımız her durumu onun ellerine bırakabiliriz. Onun kendisine getirebiliriz, onun kendisine teslim edebiliriz. Tanrı'nın kendisi bizim yüreklerimizi, düşüncelerimizi, zihinlerimizi koruyacaktır. Burada verilen vaat bizlerin hayatını düzenleme konusunda da aslında bizleri yönlendirir. Bugün toplum üzerinde insanları en çok etkileyen ve hayatlarını sürdürmelerine engel olan şeylerden birisi kaygı durumudur. Kaygılandıkları zaman her şeyi bırakan ve iç kenarına çekilen birçok insan var. Etrafıyla iletişimi kesen birçok insan var. Ama bizler kutsal kitap ışığında baktığımızda, okuduğumuzda kaygılandığımız konuları teslim ederek Tanrı'ya, onun ellerine bırakarak, ona güvenerek ileriye doğru hareket edebiliriz. Bu sayede Tanrı'ya her durumu getirdiğimizde bir koruma ve esenlik alacağız. Bugün insanları günaha sürükleyen şey, günaha sürükleyen şeylerin başında düşünceleri gelir. Önce düşünür, düşünür sonra eyleme geçiririz bunları. Mesih'teki dimdik durmanın önündeki en büyük engellerden birisi de dünyasal olan şeylerin bizlere farklı bir yaşayış biçimi ya da farklı bir düşünce biçimi dayatmış olmasıdır. Bizim sahip olduğumuz farklı standartların, kutsal kitap standartlarının ne olduğunu anlayamamalıdırlar. Ve bu farklı standartları sadece insan isteğine indirgerler. Kaynağı insanların kendisinde ararlar. Oysa bu yaşamdaki değişimlere baktığımızda kaynak insandan çok doğaüstü olan bir yere işaret etmektedir. Vaat edilen şeylerden birisi de budur. Bizler için yüreklerimizi, düşüncelerimizi koruyan, her kavrayışı aşan esenliği bizlerle olacaktır Tanrı'nın. Bu bizler için, bizlerin hayatında doğaüstü bir dokunuştur. Bu sayede bizler bu dünyanın standartlarından farklı bir standarda gireriz. Farklı bir standarta sahibiz. Ve bu standart bizlerin hayatlarında farklı bir değişime de yol açıyor. Bir kaleyi düşünün. Çok eski toplumlarda ya da eski toplumları anlatan filmleri izlemişsinizdir belki de. Kaleleri koruyan birçok asker vardır. Birçok asker önünde durur kalenin korunması için.
Kale iyi ve sağlam korunursa karşıdaki hiçbir düşman o kaleyi ele geçiremez. Çünkü önüne set çekmiştir bütün askerler. Bizler de aslında bizim için de, bizim düşüncelerimiz için de böyledir. Düşüncelerimizi bir kaleye benzettiğimizde eğer birçok fikir tarafından kuşatılmış olsak da bizler Tanrı tarafından korunuyoruz. Bu dünyayı yaratan, bu dünyayı var eden Tanrı bizim düşüncelerimizi koruyacaktır. Bu vaade sahibiz. O zaman biz her konudaki kaygı ve isteklerimizi Tanrı'ya getirirsek o zaman düşman bizim kalemizi ele geçiremez. Biz korunacağız bu sayede. Ama bizler bunu bir kenara bırakırsak o zaman düşmanın saldırılarına açık oluruz. Ama işte dediğim gibi bir Hristiyanın, bir imanlının kalesi çok güçlü bir şekilde korunmaktadır. Evrenin yaratıcısı, var edenin tarafından korunmaktadır. Tanrı'nın bizlere sunduğu her şey aslında dünyanın verdikleri karşısında muhteşem şeylerdir. Tanrı'nın vaatlerinin kendisine baktığımızda ve bunların bizim hayatlarımızdaki etkisine baktığımızda o zaman bizler Tanrı sözünün dinleyicileri de olmalıyız. Tüm sevincimiz onun sözünde olmalıdır. Tanrı'ya hayatlarımızda ilk sırada yer vermeliyiz. Mesih'in nasıl bir hayat yaşadığını biliyoruz. Onun hayatı bizim için, tüm insanlık için bir örnek teşkil etmektedir. O zaman bizim uysallığımız tüm insanlarca bilinecekse bizler de onun bizlere bıraktığı örneğin takipçileri olmalıyız. Onun adımlarını izlemeliyiz. Onun gibi olmaktan mutlu olmalıyız. Ve onun ile sevinmeliyiz. Onun bize verdikleriyle sevinmeliyiz. Bizim uysallığımız kendimizi onun isteklerine, buyruklarına teslim etmemizdir. Hiç kaygılanmayın dediğinde Tanrı bizlere bizim için bir çare sunmuştur. Biraz önce değindik ama tekrar şunu da eklemek istiyorum. Kaygılanmamak, her konuyu ona teslim etmek bizim için Tanrı'nın verdiği esenliğin tadını çıkarmaktır. Şükretmek, kaygılarımızı onun ellerine teslim etmek, her şeyi Yaratan'a yönlendirmektir. Pavlus bizler için esenlik içerisinde bir yaşamın, sevinç içerisinde bir yaşamın tarifini yapmıştır. Ve bu tarif içerisinde en önemli detay, bunların hepsini yerine getirecek bir disipline sahip olmaktır. Ve bunun için de şunları söylüyor. Sonuç olarak kardeşlerim, gerçek, saygıdeğer, doğru, pak, sevimli, hayranlık uyandıran, erdemli ve övülmeye değer ne varsa onu düşünün.
Doğru olan ne varsa onları düşünerek, Tanrı'nın bizlere doğru olarak gösterdiği ne varsa onları düşünerek onları bizim hayatlarımızda uygulamak. Eğer bizler benliğe ait olan şeyleri düşünürsek o zaman onları uygulamaya koymak için de bir fırsat ararız, bir fırsat kollarız, kendimize bir fırsat yaratırız. Ama doğru olan şeyleri düşünerek hayatımızda uygulamak için pratik adımlar atarsak kutsallığa giden yolda, Tanrı'nın bize gösterdiği yolda büyür ve gelişiriz. Aklımızı, düşüncelerimizi bunlar ile donatmalıyız. Bunlar üzerine yoğunlaşmalıyız. Bu değerlerden, Tanrı'nın bize sunduğu bu ahlaki değerlerden etkilenmeliyiz. Tanrı'nın bizim için onayladığı şeylere odaklanmalıyız. Dikkatimizi onlara vermeliyiz. Bunları düşünmemiz, hayatımızda uygulamamız Tanrı'nın bizlerden kendi isteğidir. Ve Pavlus davranışlarımız için şunu söylemektedir. Benden öğrendiğiniz, kabul ettiğiniz, işittiğiniz, bende gördüğünüz ne varsa onu yapın. Benden öğrendiğiniz, kabul ettiğiniz, işittiğiniz, bende gördüğünüz ne varsa onu yapın. Bu daha demin de söylediğimiz gibi, eğer bizler onun esenliğinin tadını çıkarmak istiyorsak, onun esenliğini tatmak istiyorsak, onun onayladığı, onun gösterdiği yaşamı yaşamalıyız. Pavlus'un elçisel bir yetkisi vardı ve o bu yetkiyle insanlara öğretiyordu. Ve bu öğrettiklerini Pavlus kendi yaşamında aslında gösteriyordu o insanlara. Uyguluyordu çünkü. Bu elçisel örneğine değinerek bizlere de kendi hayatında bir örnek gösteriyor. Onun yaptığı Mesih'in elçisi olarak onun öğrettiklerini kiliseye göstermek ve öğretmektir. Buna elçi olarak yetkisi vardır Pavlus'un. O zaman bizler bugün bu örnekleri okuduğumuzda onları takip ederek kendimizi kutsal değerlerde geliştirebiliriz. Çünkü kutsal kitabın kendisi bizlere ahlaki bir yol gösterdiğinde bizlere uygulamak için de teşvik eder. Bu yasalar, bu şartlar, bu buyruklar hepsini okuduğumuzda göreceğimiz şey bunların hepsi Tanrı'nın vaatlerinin tadını çıkarmak içindir. Onun vaatlerini yaşamak içindir. Bizler kilise olarak dünyaya karşı dimdik durmak istiyorsak kişisel olarak her birimiz şu sorumluluğa sahibiz. Bireysel kutsal kılınmayla yüreklerimizin, zihinlerimizin ve düşüncelerimizin durumlarıyla ilgilenmeliyiz. İçimizde etkin olan Tanrı'nın gücüyle bunların hepsinde değişim mümkündür. Değişim olabilir. Tanrı'nın gücü sayesinde mümkündür. Tanrı'nın lütfu sayesinde mümkündür. Tanrı'nın bizler için istediği hayata uygun bir şekilde Mesih'e ve Mesih'in sözlerine odaklanarak ona göre kendimizi şekillendirmeliyiz. Tanrı sözüne önem vermeliyiz. Sözün üzerine derin ve dikkatli bir şekilde düşünmeliyiz. Uygulamak için dua yaşamına sahip olmalıyız. Bunların hepsini yaptığımızda Ben iman ediyorum ki bizim hayatlarımızda bir değişime yol açacaktır Tanrı sözü. Bu dünyanın karşısında kilise, bu yozlaşmışlığın karşısında kilise dimdik durabilecektir. Bunları yaparsak Tanrı'nın esenlik veren lütfu bizimle birlikte olacaktır. Yüreklerimizi ve düşüncelerimizi koruyacaktır. Bizler kendimizi onun sözüne emanet etmeliyiz. Ve bu mektubun geneline baktığımızda da gördüğümüz şey İsa Mesih'i tanımanın ve onun öğrettiklerinin ne kadar harika ve bizler için uygulandığında hayatımızda harika bir değişime de neden olabileceğini görüyoruz. Tanrı hayatımızda her daim etkindir, her daim çalışmaktadır. Ve hayatlarımızı mükemmel bir hale getirebilmek için, bu Mesih'in ikinci gelişinde ondan sonra olacak ama ruhuyla etkindir. Ve bizler Mesih'in günü geldiğinde, o büyük gün geldiğinde Tanrı bizde başlattığı bu işi tamamlayacaktır. O zaman bizler sabırla o güne hazırlanmalıyız. Kendi yüce bedenine bizleri benzer hale getirecektir. Ve Filipililer mektubundan benim aldığım en büyük teşvik o günün gelişinde hazır olabilmektir. Bu günü beklerken hayatlarımızda Tanrı'nın isteklerini uygulamak için çabalamalıyız. Tanrı sözünden her gün beslenmek, her durumda Mesih'in kendisine bakmak ve ona benzemek için her gün bu yolda yürümek. Pavlus bu mektubu şu dua ile bitiriyor. Rabbi İsa Mesih'in lütfu ruhunuzla birlikte olsun. Amin. Şimdi dua edelim. Göklerdeki babamız, ben sağladığın kurtuluş ve lütfun için şükrediyorum. Ve Rab bu sözleri hayatımızda uygulayabilmek için bizlere yol göster ruhun aracılığıyla diye dua ediyorum. Bu söz bizlerin hayatlarında her daim etkin olsun Rab. Kutsal ruhunla bizleri doldur diye dua ediyorum. İsa Mesih'in adıyla amin.